Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane, manyak bir videoyla yine karşınızdayız.
Çılgın,
Arkadaşlar bugünkü videomuz efsane ama ben yokum. Ben tatildeydim. Ne çektiniz lan bugün? Hayır, bugün değil. 3 gün önce ne çektiniz ben yokken?
Kafa karıştırma 5!
Kafa karıştırma şakası 5'i çekmişler arkadaşlar. Ben de sizler gibi çok heyecanlıyım. Bakalım benim ekip arkadaşlarım nasıl bir video çekmişler ben yokken. Onları sizlerle göreceğiz. Videoya geçmeden önce bu tarz videonun daha çok gelmesi için hala abone değilse abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Arkadaşlar bu video emeklerini karşılığı olarak 3000 like istiyorlar. 3000 like.
Yok yok. Yok.
Ne kaç istiyorsun?
3500.
3500 illa bir brütü olacak. 3500 like gelirse arkadaşlar kafa karıştırma şakasının 6. serisi gelecek arkadaşlar. Onun için like atıp kanala abone olun diyoruz. O zaman videoya geçiyoruz.
Ya bu saat kulesine nasıl gidebilirim? Yani yürüyerek mi gitmem lazım, araçla mı? Aşağıda mı? Ben aşağıdan geliyorum ama. Kaç dakika mesela tahmin? 15 dakika. Çok çok şey sürmez değil mi herhalde? Sağ mı sol mu?
Ne taraftaydı? Düz mü gideceğim? Bir taraftan sola. Düz gittikten sonra mı sola?
Evet, sağa değil sola.
Sola. Bu tarafa. Tramvay yolunu takip etmem yeterli mi?
Aha, yeterli.
Teşekkürler.
Ya bir şey sorabilir miyim? Pardon. Burada Saat Kulesi diye bir yer varmış. Nerede? Ya biraz önce biri evet buraya tarif etti ama.
Hayır.
Çekil önümden.
Ne oluyor ya?
Tam olarak ne tarafta? Şey saat kulesi. Evet.
Şey var. Dönerciler var orada. Aynen dönerler orada.
Aynen biraz gidiyorsun. Hemen yan tarafında zaten tadilatta. Tamam, teşekkür ederim. Bye.
Ya bu Mark Antalya ne tarafta? Bilginiz var mı? Mark Antalya. Bir yardımcı olsan sabahtan beri bir bu tarafa yolluyorlar, bir bu tarafa yolluyorlar. Ben ne yapacağımı
Çekil. Ah. Çekil buradan. Tam olarak nereden?
Buradan dümdüz yürüyorsunuz. Dümdüz yürüyün, sola dönün. Dümdüz yürüyün, buradan sola dönün.
Ya ben Saat Kulesi'ni soracaktım ne tarafta? Biraz önce burayı tarif ettiler. Gittim, orada öyle bir yer yok.
Buradan düz devam
Çekil önümden. Çekil önümden. Tam olarak ne taraf? Tam olarak ne taraf?
İşte buradan düz devam edin.
Evet.
Sola gidin, ileride zaten.
Tamam, hadi bye.
Buradan Saat Kulesi'nin nasıl gidebilirim? Saat Kulesi. Ben aşağıdan geliyorum. Şuraya gönderdiler. Araçla mı gitmem lazım? Çok kısa mı? Tahminen kaç dakika buradan? 7-8 dakika. Ben bulamadım ya. Nasıl olabilir?
Ne tarafa doğruydu? Buraya mı? Nasıl döneceğim?
Dümdüz yürüyeceksiniz 5-6 dakika boyunca.
Hı hı.
Dönercileri göreceksiniz.
Evet.
Orayı görürüz. Orası zaten saat.
Teşekkürler. Bu tarafa doğru gönderdiler beni ama doğru mu?
Çekil önümden. Tam olarak ne tarafa gidiyoruz? Bu taraftan mı, bu taraftan mı? Tamam, bye.
Bir şey sorabilir miyim? Burada Saat Kulesi diye bir yer varmış. Biraz önce bu tarafı tarif ettiler. Sonra burayı tarif ettiler. Nerede tam olarak?
Arka tarafta.
Çekil önümden. Tam olarak ne taraf?
Bu taraf.
İlerisi. Evet. Tamam, hadi bye.
Pardon, bir şey sorabilir miyim? Burada Saat Kulesi diye bir yer varmış. Biraz önce bu tarafı tarif ettiler de nerede tam olarak?
Saat, ay bir anda sorunca unuttum ki.
Çekilsene yolun önünden.
Saat Kulesi İleride diye biliyorum.
Saat Kulesi tam olarak nerede? Burada mı, orada mı?
Bu tarafta galiba. Bu tarafta.
Saat Kulesi.
Hayır, bu bir dakika.
Nerede?
Şurada.
Şu.
Yukarıda.
Saat Kulesi nerede? Nasıl gidebilirim? Saat Kulesi.
Hayır.
Ben aşağıdan geliyorum da beni bu tarafa doğru yürü.
Gidecek yok. Bayağı bir gideceksiniz.
Aracım var, aracım yürüyerek mi?
Araçla gidemezsiniz. Araçla komple gitmek zorunda kalır.
Evet, kaç dakika buradan?
5-6 dakika.
Düz mü gitmem lazım?
Dümdüz 5-6 dakika.
Tramvay yolunu takip etmem yeter. Teşekkürler.
Saat Kulesi'ne buradan nasıl gidebilirim? Ya yabancısın da yanlış anlamazsan. Yani beni biri aşağı gönderdi. Şimdi oradan geliyorum da baya kaç dakika buradan tahminen?
Dümdüz gidersin.
Nasıl gidiyorum? Bu tarafa mı? Pardon.
Ya çok pardon.
Nerede bu?
Markantalya ne tarafta acaba?
Yukarıda. Tam yukarıda.
Şimdi ne tarafa doğru gitmem lazım tam olarak? Düz gittim. Sağa sola dönmeme gerek var mı?
Zaten ilerideki en yüksek bina Markantalya. Gözüküyor buradan da.
İlerideki dediniz.
Aynen. Dümdüz devam edin.
Çekil.
Hah.
Çekil önümden. Tam olarak nerede?
Ne oluyor?
Ne tarafta? Şöyle mi?
Saat Kulesi'ne nasıl gidebilirim biliyor musunuz burayı? Ya ben aşağıya gittim de aracım var. Araca mı gitmem lazım? Yürüyerek varabilir miyim hani yürürsem?
Yürüyerek de varabilirsin.
Kaç dakika buradan? Sen kimsin ya?
Ne tarafa doğru? Saat Kulesi sordum ya. Ne tarafa doğru?
Dur hemen kaçma. Videoyu beğenmediyseniz halen şu aşağıdan like atın, kanala abone olun arkadaşlar. Diğer çılgın videolarımız ise şu an tarafta. Onları da kesin izleyin diyoruz. Bir sonraki videolarda arkadaşlar efsaneler, çok komikler. Onları da kesin kaçırmayın diyoruz.
Hangi gün?
Salı günü ve cuma günü. Onları da kesin izleyin diyoruz. Bir sonraki güzel videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Git lan, git lan.